Ya işte temsilci
Orada bir tanesi de eksik olsa olmaz yani.
on bir Haziran iki bin on üç tarihinde İstanbul Çağlayan Adliyesi'nde meslektaşlarımız tarihin hiçbir döneminde avukatlara reva görülmemiş bir muameleyle cübbeleri üzerinde olduğu halde yaka paça tartaklanarak, yerlerde sürüklenerek ve kelepçelenerek gözaltına alındı. Vazgeçilmez unsurları olduğu unutularak ve daha kötüsü meslektaş olarak kabul edilen başsavcının emriyle avukatların adliye dışına çıkarılması, gözaltına alınması bizler için kabul edilemez bir tutumdur. Avukatlık mesleğinin doğasından kaynaklanan bağımsızlığı ve özgürlüğünün sistemli bir biçimde zayıflatıldığı bu dönemde adliye içinde avukatın tüm değerlerini temsil eden cübbesiyle saldırıya maruz kalmış olması, avukatı adalet için bir ayak bağı gören anlayışın ürünüdür. Tamamen haksız ve hukuksuz bu uygulamayla avukata yönelmiş bu saldırı sadece birey olarak meslek, meslektaşlarımızın kişisel haklarına yapılmış bir saldırı değil, aynı zamanda vatandaşın hak arama özgürlüğüne, savunma hakkına yapılmış bir saldırıdır. Sosyal, sosyal medyaya yansıyan polis otobüsünde gömleği yırtılmış vaziyetteki meslektaşımızın görüntüsünü üzülerek gördük. Açıktır ki yırtılan meslektaşımızın gömleği değil, topyekün bir adalet sistemiyle anayasada belirtilen hukuk devleti.